8 Mart'ta yapılan organizasyonların en güzellerinden bir tanesi Tantavi Kültür Merkezi'nde şu anda yapılıyor.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma.
Tamamen bayanlarımızın elinden çıkan bir defile izleyeceğiz. Gerçekten heyecanlıyız ve ilk defa bugün çıkacak.
Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda.
Kadın çalışandır, kadın emek verendir, kadın ilmek ilmek dokuyandır. Konya Olgunlaşma Enstitüsü'nün düzenlemiş olduğu defile 8 Mart Dünya Kadınlar Günü adına bu hafta neler oluyor da?
Bir başkadır benim memleketim.